Abesha Pets kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere kendinden motorlu yeni nesil pipo filtre olan Shinsui'yi tanıtacağım. Akvaryum için tercih ettiğim yirmi dokuz sıfır iki modeli şu an görmüş olduğunuz pipo filtre. Akvaryumum ortalama yetmiş beş litre. İçerisinde on dört adet full red lepistes yavrusu var. Ee, ilerleyen zamanlarda yavruların gelişimiyle ilgili farklı bir video daha çekeceğim. Takipte kalın arkadaşlar. Pipo filtreye dönelim şimdi arkadaşlar. Pipo filtrede ilk dikkatimi çeken paket içeriğinde biyolojik inci topları oldu. Toplar üzerindeki gördüğünüz gözenekler sayesinde, e, yararlı bakteri oluşumunu sağlıyor. Akvaryumdaki su kalitesinin yükselmesine, e, katkı sağlıyor. Dolayısıyla, e, tank içerisindeki biyolojik filyasyonla suyunuzun daha hızlı temizlemesinde önemli bir rol oynuyor. Şu görmüş olduğunuz, e, inci topları. Bilindiği üzere hayvan atıklarından, hayvan dışkısından dolayı oluşan akvaryumda amonyum, nitrat, nitrit gibi zararlı maddeler bulunuyor. Bunlar yem artıklarından kaynaklı da olabiliyor, hayvan dışkılarından kaynaklı da olabiliyor. E, bu zararlı maddeleri yok etmede önemli bir rol oynuyor şu görmüş olduğunuz inci topları. Bu arada e, pipo filtrede şu haznele, çift taraflı haznelere doldurularak içerisine üstüne şu şekilde filtre, biyolojik filtreler takılabiliyor. Lepistes balıkları özellikle benim beslediğim tür full red lepistesler hassas hayvanlar. Bu inci toplarını e, tercih etmemin sebebi aslında biraz da bu. Suda oluşan faydalı bakterilerin yataklanmasına, suyun biyolojik olarak, e, arıtılmasına katkı sağlıyor. Farklı modellerde hava motoruna bağlayarak pipo filtre kullanımı yapabilirsiniz. Fakat ben o modelleri pek, pek tercih etmedim. E, bildiğiniz üzere hava motorları sesli çalışıyor. Genel şikayet vardır. Yani bu konuda gerçekten bir hava motoru kullandıysanız gün içerisinde belli bir noktadan sonra artık o sese odaklandığınızda çok büyük problemler yaşatabiliyor aile halkına. E, motorlu pipo filtre modelini seçmemdeki önemli rol oynadı bu durum. E, pipo filtre çalıştığında akıntı yaratmıyor. Ayrıca bu durum da var. Şu an kullanmış olduğum tankta, e, iç filtre vardı. O akıntıdan dolayı şikayetlerimiz var. Balıklarda, e, yorgunluk, sürekli yüzme hali bilindiği üzere problem yaratabiliyor. E, bu da benim gibi özellikle yavru bakımı yapılan tanklar için oldukça önemli bir konu.
E, ev kullanıcılar için farklı tiplerde pipo filtreler de var piyasada. Mevcut bunlar. Akvaryumun hacmine göre, litresine göre uygun pipo filtreyi bulabilirsiniz. E, biyolojik filtrasyon gücünü arttırmak istiyorsanız benim gibi e, çift süngerli, kapasitesi yüksek olan pipo filtreler tercih edebilirsiniz. E, Shinyo'nun malzeme kalitesine dönecek olursak benim için kaliteli, açıkçası araştırdığım bir modelde ama bu kadar kaliteli olmasını beklemiyordum. E, yedek siyah filtrelerin olması da çok cazip geldi bana. E, hava çıkışını sağlayan hortumun uzayıp kısalabilmesi şu şekilde ayrı bir avantaj sağlamış. E, pipo filtrenin kurulumunu yapacağım. Kurulum işlemi tamamlandıktan sonra ortaya çıkan sonucu hep beraber görmüş olacağız. Evet arkadaşlar, pipo filtremizin montajını gerçekleştirdik. Akvaryumunda e, iç filtre vardı. Çıkardığım yerdeki iç filtreden dolayı biraz karışık. Şu an içerisindeki tortular, iç filtrede biriken pislikler, yem artıkları biraz açığa çıktı. E, ama araştırdığım gibi ve videoda bahsettiğim gibi gerçekten mükemmel bir sonuç. Burada montajı yaparken dikkatimi çeken birkaç husus oldu. Pipo filtreyi kesinlikle hani yere düşürmediğiniz sürece bir problem yaşamazsınız. E, alt kısım biraz sert plastikten üretilmiş. E, şu an inanın çalışıyor ama hiç ses yok. E, sadece şu havalandırma hortumunu ben biraz yukarıya çıkarmıştım. Aynı zamanda dalgalanmayı sağlaması için. Biliyorsunuz ki sudaki, tanktaki oksijen oranını su yüzeyindeki dalgalanmalar yükseltiyor ve e, büyük çoğunluğunu oluşturuyor. E, bitkili bir akvaryumum vardı. E, bitki sayım biraz az. Hayvanlarım şu an yavru olduğu için çok ihtiyaç duymuyorum ama ilerleyen zamanda ihtiyacım olacak. Şu an çalışıyor. Şu şekilde göstereyim sizlere. E, kesinlikle bir ses yok. Aradaki farkı anlamanız için isterseniz bir hava motoruyla çalıştırayım. Hava motoruyla arasındaki ses farkını daha net anlamış olursunuz. Bu bizim hava hortumumuz. Hava hortumumuzun sesiyle pipo filtre arasındaki sesi çok daha net anlayabilirsiniz. beş watt ve mükemmel sonuç diyorum. Kesinlikle arkadaşlara tavsiye ederim. İç filtre mi, e, pipo filtre mi derseniz e, ben pipo filtre diyorum. Çünkü iç filtrenin dezavantajlarını çok yaşadım. Yavrularımız da bu şekilde.
İnşallah birkaç aya bunlardan da yavru alacağız. İyi günler diliyorum. Teşekkür ediyorum.